Sevgili seyirciler, Van Valisi Doktor Ozan Balcı yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ile Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret ederek personelle tanışıp briefing aldı. Vali Doktor Ozan Balcı telsizle sağlık çalışanlarına da seslendi. Her zaman destekçiniziz dedi.
Jandarma var, sağlık var.
Van Valisi Doktor Ozan Balcı yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ile Güvenlik ve Acil Durumlar Koordinasyon Merkezi'ni ziyaret ederek personelle tanışıp briefing aldı.
Tek olabilir.
İlk olarak yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ni ziyaret eden Vali Doktor Ozan Balcı'yı Merkez Müdürü Yadigar Ergül ve personel karşıladı. Personelle tanışan Vali Doktor Ozan Balcı, merkezde çağrı karşılayanlarla sohbet etti. Balcı daha sonra yüz on iki telsizinden alanda çalışan sağlık personeline moral ve motivasyon amaçlı seslendi.
Kıymetli sağlık çalışanlarımız, halkımıza şifa dağıtma konusunda gece gündüz demeden, yağmur çamur demeden canla, başla, aşkla görev yapıyorsunuz. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Devlet millet adına müteşekkiriz. Allah hepinizi esirgesin. İşlerinizde kolaylıklar diliyorum. Güzellikler diliyorum. Allah'a emanet kalın. Her zaman yanınızdayız, yakınınızdayız, destekçiniz. Allah'a emanet olun.
yüz on iki Acil Çağrı Merkezi ve Gamer ziyaretinde Vali Doktor Ozan Balcı'ya Vali Yardımcısı Furkan Duman da eşlik etti.